Sevgili arkadaşlar, köy enstitüleri Türkiye'nin geçmişindeki yarındır. Biz öyle tanımlıyoruz. Şimdi köy enstitülerinde e, düşünün, orta çağ yaşayan köylerden çocuklar geliyorlar. İlk kez çatalı, kaşığı, ranzası, botu oluyor. İlk kez Hasan Ali Yücel'in tercüme ettiği klasiklerle tanışıyor. İlk kez mandolin çalmayı öğreniyor. Kitap okuma tartışma saatlerinde Hasan Yücel'in tercüme ettiği klasikleri okuyorlar. Özetlerini çıkarıyorlar ve Enstitü dergisini yayınlıyorlar. Şimdi bu kitap okuma tartışma saatlerinin sonucunda ne oldu? Köy enstitülü yazarlar ortaya çıktı. Fakir Baykurt, Talip Apaydın, Dursun Akçanlar, Ümit Kaftancıoğlu gibi gibi pek çok. Yani o yüzden birebir çıktı veren bir eğitim sistemi. Köy enstitülü ressamlar, biraz evvel konuşan e, Zafer Hoca, yine Akçadağlı, Malatya Akçadağ köy enstitüsünün devamı olan bir okuldan mezun. Mesela hiçbir İmam Hatip Lisesi e, şey, sanatçı yetiştirmemiştir. Ama bütün köy enstitüler yazmıştır. Benim babam da köy enstitüsü öğretmendi. Ben hiç yazdığını bilmiyordum ama vefatından sonra e, sandıkta, onun kendi sandığı vardı. Mezun ettiği bütün öğrenciler için yazdığı şiirler çıktı karşımıza. Mesela ben yirmi yıldır bu derneğin Yeni Kuşak Köy Enstitülerinin kurucu genel başkanlığını yapıyorum. Her on yedi Nisan'da cebim şiirlerle dolar. Herkesin bir öykü kitabı, bir anı romanı vardır. O yüzden köy enstitüleri öğrencinin duygusal gelişimine önemli katkılar yapmıştır. Yani köy enstitülerindeki eğitim sistemi duygusal ve bilişsel gelişimlerin birlikte alan bir eğitim sistemiydi. Yani çocuk hem dışarıda ziraat yaparken hem demircilik atölyesi çalışırken aynı zamanda mandolin çalıyor. Ve Tonguç'un bir genelgesi var. Ee, enstitünün bütün alanlarında yirmi dört saat mandolin çalmak, e, e, akordeon çalmak serbest, müzik faaliyetleri serbest. O yüzden e, o resim eğitimi, heykel eğitimi, müzik eğitimi e, o çocuğun duygusal gelişimini, insanlaşma sürecine çok önemli, değerli katkılar verdi.